Anne, baksana daha beter olmuş değil mi?
Yok kızım, akşamkinden iyi. O da üzüldü bakma. Sabah sabah kimselere görünmeden gitti.
Aman anne, bana Hasan'ı anlatma. Üzülmüşmüş. Kadir!
Bırak uyusun çocuk. Bütün gece oturdu. Işığı hiç sönmedi gördüm.
Ya kalksın yesin anne, çıkacağım. Bir an önce toplayayım. Kadir! Hadi oğlum kalk artık. Kadir! Aa, yok.
Gitmiş mi?
Yok işte.
Allah Allah. Ne zaman gitmiş ben görmedim.
Dur bir arayayım. Nereye gittiyse sabah sabah.
Alo.
Kadir neredesin oğlum sen? Sabah sabah bir şey demeden gitmişsin.
Bir işim vardı, erken çıktım anne.
Göremeyince merak ettim.
Ya merak edecek bir şey yok anne. İşimi hallediyorum.
Hadi hadi görüşürüz o zaman.
Hadi çöz.
Kadir!
Kaçtı baba, İstanbul'a kaçtı.
Ne biliyorsun?
Havaalanında elimizden kaçtı. Pasaporttan geçince yakalayamadık. Gözümüzün içine baka baka gitti. Beceriksiz it!
Baba polisler vardı, yanımda silah var diye patırtı çıkarmadım.
Yürü! Beceriksiz! Yürü!
Hadi ablacığım çabuk ye.
Ben yediririm onu. Hadi git sen, geç kalma.
Konsolosluk zor randevu veriyor. Yetişemezsem kötü olur.
Git o zaman hadi.
Anneme gitmeyecek miyiz? Lütfen, lütfen anneme gidelim.
Süheyla.
Tamam ama kahvaltını bitirirsen.
Sami abi, buyur abi.
Senin karının fingirdeği buymuş ha?
Ne diyorsun lan sen? Sökerim dişlerini, dallama! Ne diyorsun lan? Dilini koparır unuturum sana lan.
Yavaş ol, yavaş. Aynı taraftayız seninle. Benim burada olmama sebep de bu herif. İşini bitiremedim diye üzülme.
Tamam.
Ben de hesabımı kapatmadım daha.
Kendi işimi görürüm ben. Sen burnunu sokma.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var oğlum. Mapus damlarında iyi kötü çevremiz var. Adımız bilinir, sayılır seviliriz. Dayılığı bırak da güç birliği yap benimle. Zararlı çıkmazsın. Temizlersin namusunu. Gel otur bakalım şimdi. Otur. Anlat bakalım bizim salak nereden bulaşmış seninkine?
Niye gidiyoruz biz hastaneye?
Genel sağlık kontrolüne.
Aa, iyi baksınlar her yerime. Deli olduğumu anlarlar değil mi? Deliyim ben. Vay şerefsiz. Her şey senin başının altından çıktı lan. Sen o para göz babanın kurbanı oldum ben. Paramı hiç etmek için katil ettiniz lan beni.
Konuşma, bin.
Bütün ölenlerin kanı sizin üzerinizde.
Geç hadi geç. Bin arabaya.
Aysel'in kanı senin elinde Kadir.
Konuşma, bin.
Senle babanın.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Tamam. Canım sen geç. Ben biraz dolaşayım, çıkışta gelir alırım.
Geç kalma.
Hı hı.
Menekşe? Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Erken mi geldik biz?
Sizden önceki randevu iptal oldu. İsterseniz erken alabilirim.
Tamam o zaman hadi canım. Ben gidiyorum.
Gelmişken birlikte alsaydım sizi. Bu hafta böyle bir seans isteyecektim zaten sizden. Uygunsanız bugün yapabiliriz.
Olur.
Buyurun.
İzniniz var abla, girin isterseniz.
Yok evladım. Benim işim yok onun yanında. Sevabına çocuğu getirip götürüyorum işte.
Yaraların acıyor mu?
Evet ama sen gelince hissetmiyorum bile.
Çabuk iyileş, evimize gidelim. Babam da gelsin. Ama artık kavga etmeyin, olur mu?
Baban yine gitti Şebnem. Gelmeyecek.
Polisler götürdü diye mi?
Şebnem. Yavrum.
O Mustafa senin baban değil. Senin baban gelmedi hiç.
Yalan söylüyorsun. Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka.
Bir gün anlatacağım sana her şeyi.
Şimdi anlat.
Büyüyünce. Beni anlayabileceğin zaman anlatacağım. Söz.
Ya şimdi.
Ne olur üzme beni. Yaralarım acır yine. Sonra anlatacağım. Zamanı gelince. Tamam mı benim güzel kızım?
Tamam.